Aydın'ın Bozdoğan ilçesi Kızılca köyünde keçi kılından çadırlar yapılıyor ve bunun için bütün köylü hep birlikte çalışıyorlar. Zaten köye girer girmez de kıldan bir yol görüyorsunuz. Kıllar serilmiş yol, yola, değil mi?
Evet.
Sizi tanıyalım.
Talih Akça, Aydın Bozdağ, Kızılcıköy'de yaşamaktayım.
Hı hı. Siz de kıl çadır üretimi yapıyorsunuz burada.
Ee, evet, kıl çadırı üretimi yapmaktayız.
Hı hı.
Şimdi e, Talih Bey, bu kıllar nereden geliyor? İşin en başından anlatır mısınız bize?
Anlatayım. Hı hı. Şimdi bu yerde görmüş olduğumuz kıl tabak kılı deriz biz bunu. Bunu e, yüzde sekseni Isparta'dan, e, tabakhanelerden temin edilmektedir.
Hı hı.
Bu kıl orada tabakhanede yaş çıktığı için mecburen buraya yaş geliyor araçlarla.
Hı hı.
Burada havalar müsait olduğu zaman serilir, e, kurutulur. E, bu şekilde evet, insan gücüyle kurur.
Bu şekilde kuruyor ama. Hı hı.
E, aktarma yapılır. Altı üstü önü gelir. Yani bu şekilde kurutulur, basılır, taraklara götürülür, taranır.
Hı hı.
Bu tabak kılı.
Hı hı.
Bir de yazın toplamış olduğumuz keçi kılından kırpma kılı deriz, kırkım kılı deriz onu da. Onu da Afyon, Denizli, Isparta, Burdur, Antalya'nın e, bütün köylerinden dağda dolaşarak toplanan kıla kırkım kılı deriz.
Hı hı.
O kıl da direkt çobandan geldiği gibi siyahı beyazı ayrılır. Ondan sonra işleme sokulur ve bu şekilde kadınlar iyirir. İğrildikten sonra e, dokumasını erkekler yapar ve ondan sonra çadır haline gelir. E, alan tüccar abilerimiz var. E, bir de yurt içine pazarlanan yerler de var.
Hı hı.
Turistik olarak, e, otel, restoran olarak kurduranlar var.
Hı hı.
Ve yörük yömenlerden de alanlar var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Tabii çok öncesi var bu işin, değil mi burada?
Tabii ben şimdi rahmetli babamdan e, öğrendim diyeyim. Yani ondan öğrendik. Şimdi ilk on on bir yaşlarında bir yüz elli kilo falan bir kıl vermişti. Onu iyi ettik, çadırı yaptık, sattık. Bu şekilde kendimiz bir alıştırdık.
Hı hı.
Tabii bunun öncülerini atalarımızdan, yani ben şimdi dedem de yaptığını biliyorum ama onun dedesi de yaptığını biliyor.
Hı hı.
Yani böyle söyleniyor. Yani tarihçesi nereden geldiğini tam kesin olarak bilen yok.
Hı hı.
Yani bu şekilde devam ediyor. Anadan oğula, babadan oğula geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Burada halen devam ediyor tabii, çocuklar da, kadınlar da, herkes hep birlikte yapıyorsunuz.
Evet. Hı? Evet. Şimdi
Şimdi bu kıldan yol o kadar ilginç ki. Bir kral yolu gibi.
evet.
Hani kral yolu derler ya, bu da kıl yolu.
<laughs> Tabii şimdi uzaktan gelen e, üzerinden geçeyim mi geçmeyeyim mi, çiğneyeyim mi çiğnemeyeyim mi diye şüphe eder.
<laughs> Evet, onu soracaktım. Biz de çünkü şaşırdık, hani bassak mı basmasak mı diye, ama arabalar, traktörler geçiyor üstünden.
Yani evet. Evet. Hepsi geçer. Hı? Çünkü bu çiğnendikçe daha da güzel olgunlaşır, yani kabarır.
Hı hı.
Ee, içindeki sert tokarak deriz. Onlar da ezilir bu şekilde.
Hı hı. Hem de sıcak tutar yürürken.
Yani evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Yalnız işte bir tozu olur bunun. E, tozu da alerji yapar bazı kişilere.
Evet.
Ama zamanla herkes alışır.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Bayanlar burada zaten akşama kadar çalışacaklar.
Evet, evet. Evet, mecburen e, iki defa, üç defa bunu elden geçirildiği gün de olur. Yani kış günlerinde üç defa tekrar serilir, tekrar aktarılır.
Hı hı. Hı hı.
Ama yazın bir defa falan yetebiliyor. Yani bir kilometre olur, yeri gelir kıl çok olur, bir buçuk iki kilometreye varır.
Ne kadardır uzunluğu? Hı hı. Yani miktarına göre değişiyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki, teşekkür ederim size.
Ben de teşekkür ederim. Sizler de sağ olun.
Kızılcaköylü hanımlar sabahın erken saatlerinde kalktılar ve bu asfalt yola keçi kılını sermeye başladılar. Önce soralım, keçi kılını niye bu yola kılı seriyorsunuz böyle bu şekilde?
Kurusun diye. Yaş geliyor bunlar. Hı hı, kurutmak için.
Hı hı.
Kurumu da işlenmez zaten.
Ne kadar kalıyor asfaltın üzerinde?
Kış gününde iki. Yazın bir günde kalkar.
Kışın iki gün boyunca asfaltta kalıyor.
Bunu biz sabah serip işte ondan sonra öğlen tekrar toplayıp tekrar silkeleyip bir daha seriyoruz, kenar alıyoruz. Ondan sonra ertesi gün gelip tekrar seriyoruz kışın. Ama yazın bu kendiliğinden kuru.
Kendi kendine kuruyor tabii yazın.
Sabahleyin atıp gidip akşam üzeri basabilirsin balyalara.
Bütün gün burada mı oluyorsunuz peki?
Evet. Bütün gün burada. Yemeklerimizi getiriyoruz buraya.
Çocuklar evde.
Evde. Okuyor zaten. Hı hı. Çocuklar kendisi.
Sizin adınız neydi?
Ganime.
Ganime. Şimdi akşama kadar burada kalıyorsunuz. Şimdi e, yaparken dikkat edin, böyle çok tozu çıkıyor. Rahatsız olmuyor musunuz tozdan?
Olunu. Olunmaz mı? Olunuyor da ne yapalım? İşte. <laughs> Evet.
Hapşırtır değil mi?
Tabii. Hapşırtı, öksürtü gözlerimizde. Tabii. Oluyor.
Gözlerinde bak, kaşlarında var biraz toz.
<laughs> Olur.
<laughs>
Kirpiklerde, kaşlarda, evet, hepsinde oluyor.
Kirpiklerde.
Ne yapalım?
Ne kadar kazanıyorsun peki? Bunu yapıyorsun.
Yövmi. on beş, on beş milyon alıyoruz.
Yövm yövmiye alıyorsun. Bir günde.
Hı hı.
E, iyi, iyi değil mi?
Evet. O da yeni oldu işte. Ne yapalım? İşte.
Sizin mi peki bu kıllar?
Bizim değil bunların.
Sahibi siz misiniz?
Evet. Hı.
E, yövmiyeci ama e, aynı zamanda yardım da ediyorsunuz burada.
Yövmiyeci.
Evet, onlarla bir ben de.
Hı hı.
Sabahleyin aynı gelip onlarla bir gidiyoruz.
Hı hı. Ne kadar kıl var burada? Nedir uzunluğu? Bu kadar döşemişsiniz böyle bütün bir kilometre var mıdır?
Var, bir kilometre var. Evet.
Kaç kilo gelir?
Kuruyunca bir buçuk iki ton gelebilir.
Hı hı. Ne olacak bunlar kuruduktan sonra, ne yapacaksınız?
Bizim makinelerimiz var. Orada evet taranacak, kıl oluyor, tivti ayrılıyor.
Taranacak orada.
Ondan sonra kıllarında kadınlar bunu iğiriyor.
Hı hı.
İp yapıyoruz.
Evet.
Ondan onu erkekler dokuyor, çadır yapıyor.
Ama ne kadar zahmetli. Bütün bir yola böyle seriyorsunuz.
Evet, çok, evet, çok zahmetli.
Bunun her aşamasında gerçekten sizlerin çok büyük bir katkısı var kadınların.
Evet, evet,
Ee, seriyorsunuz, tekrar topluyorsunuz.
evet.
Kışın ayrı işlem, yazın ayrı işlem, değil mi?
Tabii, evet. Çok, çok zahmetli bir iş.
Şimdi daha bundan sonra ip yapıyoruz dedik ya, hani kıl giyirme, o daha az para kazandırdığı için bunları zaten bir sürü.
Bu daha mı fazla kazandırıyor?
Tabii. Bu, bu yövme yani zaten yapan yok şimdi şu anda köyümüzde. Ondan bir milyon kilosu ip yaptığımız zaman. Kaç kilo yapabilirsin ki evde?
Çok az. on kilo yapsalar değil mi?
Evet. Ha, on milyon lira ama on kilo yapmak bir kadın için çok zor.
on kilo zor zaten.
Ev işi işte çocuklar. on kilo da her zaman olmaz. Ondan.
Ama siz de bütün gün buradasınız sonuçta, dışarıdasınız.
Hı hı. Ne yapalım fazla diye. Biraz fazla kazanacağız diye ondan.
Sizi tanıyalım.
Ben Cahide.
Cahide, siz de burada arkadaşlarınızla birlikte.
Aynı, aynı. Aynı, biz hep beraber burada çalışıyoruz.
Hı hı. Sizin çocuklar var mı?
Var, iki oğlum var.
Hı hı. Onlar ne yapıyor şimdi evde?
Onlar okulda.
Hı hı.
Bir Bozan gidiyor, bir Haydir'e gidiyor. Evde bir şey yok galiba, bir beyim var. E biz geliyoruz sabahleyin işte burada çalışıyoruz. Ne yapalım?
Tabii köye yakın bir yer burası değil mi?
İşimiz bu.
Çok uzakta değilsiniz.
Hı, yakın yakın.
Yakın yakın. Yakın işte arabayla geliyoruz, arabayla gidiyoruz.
Hı hı.
Yakın.
Bütün gün buradasınız.
Buradayız. İşte bu ya, yaş kış olduğu zaman gelmiyoruz.
Hı hı. Yağmurlu olduğu zaman. Neyse o, o açıdan iyiymiş bakın, değil mi?
Hmm, dinleniyoruz en azından değil mi yağmur yağınca?
Ne yapalım?
Sizin isminizi sormadım ben.
Güzide.
Güzide.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz Güzide Hanım? Kadınlar çalışıyor, üretiyor.
Evet. <laughs> Ne yapalım, bizim köy yerinde kadınlar daha fazla çalışıyor.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Siz de sağ olun.
Sizin de. <laughs>
Sizin de.
Mendili yedim arıttım, külün dalında kuruttum. Adın neyi ben unuttum, aman aman, örülmeye sarılmaya. Çoğur olan kara çoğur, taş düştüğü yerden ağır. İl sevdiğinden soruk, aman aman, örülmeye sarılmaya. <laughs>
Çok güzeldi. Ne türküsü bu?
Mendilimi yuddum arıttım, külün dalında kuruttum.
Çok güzel.
Adın neydi ben unuttum.
Adın neydi? Ben unuttum.
He.
Benim adım Ayşe.
Ölecek he. <laughs> Öldü ne türkü?
Senin adın da Hatice.
Hatice Taner.
Kızılca'da çok yaşlı insanlar da halen kıl dokuma işinde, kıl eğirme işinde çalışıyorlar. Kemal amca bunun geçmişini, öncesini biliyor burada. Öyle mi Kemal amca?
Öncesi değil de bu yüz elli iki yüz senelik bir maziye dayanıyor.
Yani burada kıl çadır dokunmadan önce ne dokunuyordu Kemal amca?
Kıl, harar, harar heybe, torba, atçulu, e, her bu kıl mamulleri halılar yerine şey olurdu, çuval, çul, çul olurdu, yaygı olurdu, yaygı deriz.
Hı hı.
Neticede e, onu olan ist-, şey istişare ederdik, dokurduk. Neticede onun biraz hükmü azaldı.
Artık dokunmuyor mu heybeler?
Doku-, dokunmaya sayılır. Sonra bir de kıl çadırı, çadır Arap ülkelerine ihraç ediliyordu. Onun da biraz vapurleştiğinden dolayı el sanatını korumadığından dolayı çadırleşti, e, makineleşti. Makineleştikten sonra işte millet böyle biraz şöyle bağla, bahçeyle uğraşıyor. Netice böyle. E, bu kadar.
Siz de burada teyzeyle yardımlaşarak eğir, eğiriyorsunuz, öyle mi?
Evet, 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 evet. Ben onu yirmi diyorum. O ben durmuyorum ya şeysiz, işsiz diyor.
Zamandan geçiyorum. <laughs> Vakitler geçirmiyorum.
Vakit geçmiyor değil mi?
Tabii tabii.
<laughs>
Ben alışmışım buna, oylanıyorum. İyi oluyorum, sağlıklı oluyorum. Bu şekilde.
Spor yapıyorsun.
Ha, spor yapıyorum.
İsminiz nedir teyzeciğim?
Hatice Taner.
Hatice Taner.
Evet.
Burada karı koca böyle birlikte çalışıyorsunuz.
Ha. O sar veriyor, dola veriyor.
<laughs>
<laughs> Yardım ediyor bana. İşte böyle işlerimiz.
Sen, Hatice Hanım sen de dokudun mu bu heybelerden?
Dokunmaz, kadına dokunmaz.
Hı hı.
Kadına ya iyiler.
Kadınlar dokumuyor. Önceden dokur muydu?
Yapan olur da çok az olur.
Hı hı.
Yapan çok az olur. İşte işlerimiz azaldığı için gençlerimiz boş kaldı.
Hı hı.
Evlenmiş ayın gelip geçtiler.
Hı hı.
Zanaatımız makine aldı, makine yaptırdılar Kemal'in dediği gibi.
Hı hı.
E, perşen halde kaldı millet. İş bulursa gidiyorlar, iş bulmazsa sokakta dolaşıyorlar.
Hı hı.
Böyle böyle çocuğum.
Ne kadar var şimdi bunun içinde kıl?
Bir buçuk kilo.
Bir buçuk kilo.
Bir buçuk kilo.
Bugün bitecek mi bu?
Fazlasına daha bir olur daha.
Daha bir daha akşama kadar yapacaksın.
Ha. Beş altı kilo ederim. <laughs> Daha gençler eder sekiz on kilo. Ben yorulu veriyorum. <laughs> Yani ya.
Kaç yaşındasınız teyzeciğim?
Yaşlarımı söylemek istemiyorum ya.
Ay belli olur değil mi?
<laughs> Kocadık.
Yaşımız ortaya çıkar.
Aşağı yukarı yetmiş geçti.
Hı hı. Ama maşallahınız var, böyle her gün spor yapıyorsunuz yani yürüyüp geliyorsunuz.
Ondan acaba ha. Tek, öyle hep öyle derler gene.
İşiniz sizi dinç tutmuş.
Öyle herhalde değil mi?
Eşiniz de dinç tutmuş. <laughs> Öyle öyle mi Kemal amca?
Tabii, tabii, tabii.
Siz neler yaptınız Kemal amca? Bu köyde başka ne işler yaptınız?
Bu köyde köy işleri çocukluğumuzda ileşberdik. Orak bıçardık, haman kovardık, bostan ekerdik. Ek olarak bu zanaatı işlerdik, dokurduk. İlerisinde tabii aynı anlattığım gibi mesele. Şimdilik haliyle böyleyiz yani.
Böyle.
Evet, böyle. bin dokuz yüz ellide Kore'de savaş çıktı. Biz de NATO'ya uyarak, hükümet bizim NATO'ya uyarak bize Kore'ye gönderdi. Kore'de bir, bir sene kaldım. Oradan geldik. Buralarda işte hayatımızı sürdürüyoruz.
Kore gazisi sizin yani.
Evet, evet, Kore gazisiyim.
Hı hı. Hatice Hanım gurur duyuyor sizinle.
Tabii tabii. Gezdi geldi Çanakkale'ye.
Değil mi?
Ben de gideceğim dedim. Gezmeyeceksin davlar yüksek dedi.
Gitmedin mi Çanakkale'ye?
<laughs> Gitmedi. Gitsem ben gitmem mi? Yayan çok gördük dedi.
Hı hı.
Onun için gitme, gitmeyeceksin dedi.
E sen alışkınsın, yürürsün.
E, daha uzatmış arabada endiler mi? Daha uzatmış. <laughs> Bildir mürmür yani.
<laughs> Çok tatlısınız her ikiniz de. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Maşallah dillerim de şa- <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim Kemal amca.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Kıl tarama işleminden sonra eğirme işlemi var sırada. Bunun için özel e, çıkrıklar, düzenekler yapılmış burada.
Evet.
Sizi tanıyalım hemen.
Feride Yazar ismim.
Feride Yazar.
Evet.
Anlatır mısınız biraz bu nasıl bir çıkrık, nasıl bir düzenek, nasıl hazırlanıyor?
Bizim işimiz bu. İşte gördüğünüz gibi ama bunun kurulduğunu bilen yok.
Hı hı.
Benim annem yetmiş yaşında yapıyor hala. Anneannem doksan beş yaşında bıraktı bu işe. O da bilmiyordu ne zaman kurulduğunu.
Maşallah.
O da bilmiyordu.
Çok eskiden beri yapılıyor tabii burada.
Çok eskiden bunu bilen yok yani.
Hı hı.
Sanatımızı beş yaşındaki bir çocuk yapabilir. beş yaşında başladık biz bu işe. İşte dediğim gibi doksan beş yaşına kadar ömrü olan yapabilir. Yani ömrü uzun olan yapabilir. Gördüğünüz gibi zor bir iş değildir. Güzeldir.
Şimdi bunlar tarandı.
Tarandı.
Feride Hanım, siz bunu ne yapacaksınız? Tarandıktan sonra ne oluyor?
Şimdi bu ipi yaptık, çadır olacak. Çadır. Araplar gidiyor. Önceleri çok güzeldi, bir işimiz vardı. Şimdi makineleştirdiler. Artık bu el işleri biz bitti desen olacak yani.
Şimdi siz burada eğir, eğirme işlemini yaptınız.
Yaptık.
Bunu anlatır mısınız? Nasıl oluyor bu çuvala içinden çeke çeke yaptığınız işi biraz anlatın bize.
Şimdi bu dönüyor ya.
Çıkrık dönüyor, evet.
Dönüyor. O döndükçe büküyor böyle. Büktükçe bunu çeker. Oradan çeker. O döndükçe çeker buradan. O şekilde ip haline gelir. Makineden geldi. Çuvala koyuyoruz. Belimizi bu ip yardımıyla sarıyoruz. Bizimle gidip geliyor bu çuval. Biz bunu devamlı taşıyoruz.
Çocuk sırtına bağlar gibi.
Ha, aynı. Bunu biz devamlı gidip geliyor bizimle. E, iş makinemiz de bu oluyor, çarkımız.
Hı hı.
Çark diyoruz biz buna.
Orada döndükçe ip halini getiriyoruz. Böyle yaparken evet ya o, onunla böyle tüy kılçıklarına yapıştırıyoruz.
Parmaklarınızla e, ayrıştırıyorsunuz değil mi? Ama o da bir yetenek isteyen bir şey yani.
Tabii, tabii ki. Bu böyle tek tel halinde biz bunu iki elimizde yapıyoruz. İki el orada gösteriyor. Şimdi burada birleşiyor. İki tel ha, bükülüyor orada.
Büküm oluyor yani.
İki tel bir tel oluyor o zaman. O halde dokunmaya hazır oluyor.
Peki bu kaç kilo kıl gidiyor? Bu bir günde kaç kilo kıl böyle eğiriyorsunuz?
Yaptıktan sonra on kilo yapılır.
on kilo.
on kilo yapılır.
Kaç kere gidip geliyorsun peki böyle?
Ee, yüz kırk defa gider gelirsin.
Ee, şimdi tahmini yüz metre var mıdır? Az daha elli metre var değil mi orası?
Yoktur. elli metre ancadır.
elli metre. Yani yüz kırk defa gidip geldiğine göre bir iki buçuk üç kilometre yürüyorsun.
Evet.
Değil mi?
Tabii, tabii. Tabii yaparsın.
Spor oluyor aynı zamanda.
Çok. Biz bu işin yani faydaları da benim annem yetmiş yaşında, benden iyi maşallah.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben kırk dört yaşındayım.
Tamam, kimse duymadı. <laughs>
<laughs>
Sporunuzu da yapıyorsunuz böyle.
Evet. Evet, sporumuzu yapıyoruz. Faydalı. Yani biz işimizi çok seviyoruz.
Bir de burada bütün kadınlar yapıyor tabii.
Bütün kadınlar yapıyor. Şimdi biraz az ya bunun parası bizim elimizden alındı gibi oldu.
Nasıl oldu?
Makine, makineleştirdiler.
Anlamadım.
Makineleştiği için e, biz yani beş milyon bir kadın anca alabiliyor.
Bir günde mi?
Normalde bir günde. Çok yapan on milyon alabiliyor. Onun için başka işlere kaydılar yani.
Başka tarımla falan mı uğraşıyorlar?
Evet, evet. Tarımla, pamuk zamanı geldiğinde pamuğu gidilir.
Bu çuvalda kaç kilo var?
Bu çuvalda iki üç kilo ancadır.
Bundan beş tane yapabilirim diyorsunuz yani.
Yapabilirsin. Evet. Evet.
Akşama kadar sürüyordur tabii.
Akşama kadar. Yapabildiğin kadar. Bu bizim kendi işimiz. Ee, saat bakmayız. Çocuklu olan da yapar. Az yapar. İşi olan bırakır gider. Yani sen nereye gittin diyen olmaz. Kendi işimizi yapıyoruz.
Çok güzel. Ellerinize sağlık Feride Hanım.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs>